Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin on üç oynayacağız. Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Yeni oyun diyoruz. Hangi takımda başlayalım şimdi? Ben Real oynuyordum normalde. Bak Fener yok. Fener yok. Diğer ligler B'den Beşiktaş'ta seçebiliriz ama Beşiktaş biraz kötü. Atletico, Barça seçersek bu şey değil mi? Barça seçersek koyarız ama ben Real'le Barça'yı tokatlamaya çalışıyorum. Bence Real seçsem Barça gelecek. Neden mi? Ligime ben Barça'yı seçeceğim. Barça'yı tokatlamak istiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Beşiktaş'a karşıyız, hadi bakalım. Şimdi ligime Barça'yı aldım. Manchester United aldım. Bir tane Türk takımlardan B J K aldım. Kendi tuttuğum takımı karşıya ama çakarız belki. Ama ben o kadar noobum ki Barça'da çakılıyorum yani. Maçın sesi beni mahvetti. Biraz ses kasacağım. Kim iki numara bilmiyorum. Bu arada bana sövmeyin. Ronaldo üç numara oldu. Neden bilmiyorum. Aa doğru, ben Real'im. Ben de diyorum. Benim beyazlar. İkide bir pas atmaya çalışıyorum. Bu diyor kendi kendine niye pas atıyor? R'ye basıyor. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ananı. Çok güzel gitmedi. Şimdi Ronaldo, Ronaldo alırsa onu çok güzel, çok güzel gidiyorlar. Yani B C K büyük ihtimal bana gol atar. Bak diyeyim. Yedik de. Yedik. Yemedik. Salak atamadı. Aa çok güzel lan, çıkmadı. Aa kötü kötü. Kötü. Al o topu. Quaresma vardı o. Bak altta yazıyor sağ açık Quaresma. Quaresma'yı severiz ya. Ronaldo. Oğlum koşsana oğlum. Neyse mal Benzema. Mal. Vallahi mal bu. P S P'ye Point of Red in, inerse oynayacağım ya. Bilgisayardan video çekmiyorum çünkü. Kanalım yok orada. Kanalım olursa oradan video çekerim. Sıkıntı değil. Oyun çok güzel. Kavga böyle ediyorsun. Bir tane patron var anasını satayım. Ölmüyor. İyi bir şey yok. Aa çok güzel. Oğlum Beşiktaş beni zorluyor lan. Galatasaray'ı çıkardık. Galatasaray şey için çıkardık ama. Onu satayım oğlum, o ne? Berk Kaplan vurmuş onu.
Ben buna bu arada PES iki bin altı indireceğim de neyse. Çok kötü ayarlar bu arada. Çok... Ronaldo. Cristiano de Johnson Ronaldo. Ronaldo. Sü. üç numara. Allah'ım. Çıkamıyorum da kaydetmiyor. Hadi bakalım. Şimdi X'e falan basılı tutuyorum çünkü pres yapsınlar. G T A'daki gibi koşuyorlar. Çok güzel. Hayır. Hayır. G T A San Andreas indirdim bugün zaten, çok saçma. Onunu satayım. O, o, o çalım geçse çalım denedim de. <laughs> Benzema nasıl attı lan? Bu arada Benzema coşuyor ha. Ben dünden beri mi ne? Dün, dünden dün, dün müydü? Dündü galiba. Lan Benzema'nın altı golü var anasını satayım. Bilgisayarda da PES iki bin on üç var. on dört demo indirdim. on dördü bile taşıyor. on beş indirmeye karar alacağım. Ama büyük ihtimalle bilgisayar çökecek. O kadar şey yok. Ekran kartı yok. Ekran kartı olsa on altı indireceğim. Dur. Di Maria, Di Maria efsane verdi. Benzema, Benzema gidiyor. Benzema. Ananı Benzema. Bu arada yoruma yazabilirsiniz. Hangi PES'i oynayayım. Ben bunu kupa kazana kadar devam ettiririm bu arada. Garanti. Yani hiç kupayı kazanmadım PES'te. Abim kazandı dün. Barça'ya karşıydı. Manchester Barça. iki bin dokuz maçı gibi oldu lan. O maç. Acayip zordu ve üç üç iki yendi. Faulümü verdi. Allah kahretsin. Acayip bir şey yoktu bu arada. Gram faul yoktu da. Neyse. Ben bu arada tek sıkıntım, ben orta seviye oynayamıyorum. Mobilde. Hatta ben bilgisayarda da oynayamıyorum ki, çok zor. Yani demoda oynuyorum. Demo da zor. Bu arada attılar, ben onu söyleyeyim. Penaltı. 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 Gelelim. Penaltıdan gol yediğimi göstermiştim herhalde. Abi kırmızı verdi acımadan bize. Pozisyonu gösterdim yani. Şey, bu da faul. Bu da faul. Vermedi. Vallahi vermedi. Bir an şaşırdım lan.
Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. Şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Nuri Şahin'i alacaktım da boş ver dedim. Ne Nuri Şahin ya. Türk diye alacaktım sırf. Gene de güzel ha. Yani bilgisayarda yok galiba Nuri Şahin. Bakmadım ama. Orada da Şampiyonlar Ligi yapıyorum. O, ama oradaki ayarlayamadım ya. Ligim çok saçma. Porto falan var. Çok saçma o takımlar var. Mogonengo. Bu maçtan çıkamıyoruz. İlla oynayacağız. Oy, çok iyi attı. Şimdi dınk. O topu aldım ama. Bırakmıyor. Bırakmıyor. Evet, bıraktı. Şimdi Ronaldo. Ronaldo Junior bir golü var. Türkçe spiker yok bu mobillerde ya. Şey var o John Beglin. Her oyunda var anasını. Adam ölmedi be. Ronaldo çok güzel koydu lan. Fabri. Fabri. Fabri var kalede. Fabrika. Fabri var. O şey Fabri mi lan? Bizim Fabri vardı ya. Ben onu çok severdim. Kalejon ya abi. Çok kötü. Çok kötüyse niye oynatıyorsun dersiniz. Böyle Quaresma sakatsa üzülürüm. Quaresma mı bilmiyorum ama. İki kırmızı kartımız var. Bir şey bittik. Fernandes. Okey. Fernandes'te bir şey demem. Quaresma'ya üzülürüm. Maçtan çıkarım yani. Çünkü maçtan çıkamıyor. Üst menüye gidiliyor diye biliyorum. Bak. He. Üst menüye giderim ve silerim. Yani yapma. Bak geri geliyor. Attılar lan o adamı da. Alex Teixeira mı? Ha doğru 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 doğru. Ben buna bir ara yama yaptım. Yamanın içine edildi. Tek Real Madrid yapmadım. Ha, onu da yaptım. Ronaldo normalde burada değil. O yüzden üç numara. Ayarlayacağım da. Hatta bu videodan sonra ayarlarım. Yok ya artık. P E S'ten bıktım abi. FIFA indireceğim mobile. FIFA on dört indireceğim mobile. Ee, FIFA on dört çekeceğim. Bilgisayarı indiremiyorum. Grafik çok iyi oğlum ya. FIFA'nın grafiği çok iyi. P E S'in grafiği o zamanlar taşıyor bizim bilgisayarı. on üçün.
FIFA on dört biraz zor. Şey, o yere düşseydi o Fernandes kırmızı kartı garanti verdi. Ben bunu saymam ama. Şikecilerin önünde gidene bak. Ben videoyu keseceğim de birazdan. Bir şu Ronaldo ile Santra'dan gol. Ben paslanmışım. Dünden beri ben fişek gibi goller atıyorum. Baksana paslanmışım ya. Lan vur. Heh. Onunu satayım. Vurmuyor iki saattir. Baba baba burada vurmaya çalıştım. Vurmadı. Kalecinin dibinden vurdu. O gol olmasaydı ben zaten verilecektim. Durduruyorum çünkü dakikaya bakın. on dakika oldu. Hadi geri geldim. Dakika neredeyse seksen oldu. Ronaldo öyle bir şut çekelim dediğim giriyordu az kalsın. Kaleci kurtardı. Normalde video açacaktım da. Gol olmadı zaten. Gol olsa replay'ini gösterir. Onunu satayım. Bak çok güzel savunma dedik, nazar değdi. Cidden bak, videoyu durdurduktan sonra acayip güzel bir savunma yaptı. Söyleyemem. Yani o derecede. E, bizim kaleci onu yeseydi ben çıkaracaktım onu. Ne oluyor oğlum ya? Az önce de fişek patladı. Ülkenin durumu çok kötü olmuş. Ben yanımda fişek yaktım az önce, şimdi patladı gerizekalı. Videonun içinde niye patlıyorsun ya? Bak bana büyük yapıyor. Oo, duru, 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 duru. İkinciyi yakalım mı fişek lan? Gol, gol olunca yıkacağım. Ananı satayım. Neyse boş verin ya. Dur ben doksanıncı dakikada geleyim. Bu arada ben size söylemeden fişeği yaktım az önce. Fişek bir yerde patladı. Fişek patladı. Yani şey fişeği ya. Bilirsiniz ya. Ee, ne fişeği lan, onun adını unuttum. Patlıyordu. Küçükken oynuyorduk. Patlıyordu. T N T Minecraft'takinin küçüğü işte. Dinamit. Küçük dinamit. Torpil he. Torpil torpil. Hadi aklıma geldi son anda. Torpili patlatıyorum işte. Oh, patlat patlat patlat. Patladı.
Dipten yakıyorum bir de ben. Dipten yakmasam o kadar patlamaz. Ronaldo de Junior. Girmeyecek sandım Ronaldo. O Fabri mal ettik ya lala. Seviyoruz dedik. dört iki ne hocam? dört gol yedi. iki Benzema, iki Ronaldo. Yok Ronaldo üç mü lan? Hadi bu bildirim ikide bir benim karşıma geliyor. Ve maç bitti. Yani ilk serimiz bu kadardı. Bay bay.